Oo. Bu, bu çok bir şey. Efe çek şey şey bunu. Bu balina. Ne bu? Çok devasa. Allah bu ne? Eyvah. Bu ne var? Oha. Oo. Çok büyük bir şey. Efe çek bunu. Bu balina. Ne bu? Ana! Aa, ölmemiş, ölmemiş. İyi hadi. bu nasıl bir canlı böyle? Oh, Vay Ay, a dur, alın yanına yana alın oh! bunu, bunu. var mı bir ton var bu? Ay balığı, ay balığı. Var mı bir ton? Fazlası var, ya, ne var. Üstüne atlayayım mı? Bırakma, bırakma. Allah gitti vallahi. Oh. Evet. Hoca vandı be. Oh. Yok büyüktü bir... çok. Vallahi uzaylı gibi bir şeydi be. Vallahi alıyordu bırakma dedin ya. Ellerime bak. Ah! <laughs> İlk defa bize rast geldi. Çünkü bu hayvanlar plak yiyor. Dolayısıyla para katlara gelme olasılığı binde binden de az diye düşünüyorum. Ve bu Türk karasularında rast geldi. Bu hayvan 2-3 metreye kadar büyüyebiliyor ve bize de takılmış olan balığın boyu bu kadar idi. Bu büyük av denizlerimizin ne kadar zengin olduğunu bir kez daha gösterdi.